Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok güzel bir deney yapacağız. Deneyimiz için bir poşete su dolduruyoruz ve kalemlerimizi bu e, suyun bulunduğu yerden batırıp ve diğer taraftan çıkartıyoruz. Hadi bakalım deneyelim. Suyumu doldurdum. Güzelce bağladım. Ben bir ilaç poşeti kullanıyorum bu arada. Evet, ikinci kalemimi takıyorum. Poşetimizin biraz sağlam olması lazım çocuklar. Poşetimiz sağlamsa, biraz sert bir poşetse deneyimiz oluyor. Bakın. Gördünüz mü? Bir, bir tane daha takalım. İşte böyle. Hadi bakalım sıra sizde. Siz de deneyin ve bana fotoğraflarını gönderin. Görüşürüz.